Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli misafirler, değerli kardeşlerim, muhterem katılımcılar, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Hucurat Suresi 10. ayette Allah Celle Celaluhu ayrım gözetmeksizin tüm Müslümanlara az önce de dinledik, şunu emrediyor. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştirler. Kardeşlerinizin arasında sulhü sağlayın, barışı sağlayın. Allah'tan korkup sakının ki esirgenirsiniz. Değerli kardeşlerim, uluslararası bu toplantılarda hep bu ayeti dinleriz. Bunun üzerinde değerlendirmeler de yaparız. Fakat gel gör ki İslam alemi içerisinde bunun neticelerini, tesirini hala göremedik, alamadık, alamıyoruz. Şu anda Suriye'de yaşanan bu, Mısır'da yaşanan bu, Irak'ta yaşanan bu, Filistin'de yaşanan bu, Myanmar'da yaşanan bu, Patani'de yaşanan bu, İslam dünyasının neresine bakarsanız bakın yaşanan bu. Orta Afrika'ya gidin, aynı şekilde bunu görürsünüz. Türkiye olarak asırlar boyunca yaptığımız gibi bugün de işte bu ilahi emrin gereğini yerine getirmenin mücadelesini veriyoruz. Herkesin çok iyi bildiğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Müslümanlar kardeştir. Kardeşler arasında sulhü sağlamak için de bugüne kadar yaptığımız gibi bugün de samimiyetle çırpınıyoruz. Bir kişiye Müslüman kardeşine hakaret etmesi kötülük olarak yeter. Sevgili kardeşlerim, Hucurat Suresindeki o ayeti ve onunla aynı manayı ihtiva eden başka ayetleri bizler de, sizler de, tüm İslam dünyası da hayatları boyunca sayısız kez okudular, sayısız kez duydular. Hazreti Nebi'nin Müslümanların kardeş olduğunu, Müslümanların ırzının, malının, kanının yek diğerine haram olduğunu ifade eden hadisini de aynı şekilde tüm Müslümanlar işittiler.
Kur'an'ın emri ortadayken, Hazreti Nebi'nin hayat pratiği ve emirleri, tavsiyeleri bu kadar açıkken İslam coğrafyasının ve Müslümanların bugün yaşadıklarını izah etmek gerçekten akılla ve vicdanla mümkün değildir. Mevcut manzarayı, yaşananları hem anlamakta hem de anlamlandırmakta gerçekten zorluk çekiyoruz. Bir adam üzerine kilolarca bombayı bağlıyor, gidiyor bir camide, mescitte ibadet edenlerin ya da bir türbede dua edenlerin içinde patlatıyor. Bu acımasızca katliamı işleyen kendisini Müslüman olarak tarif ediyor. Ve bu fiili işlerken de tekbir getiriyor. Camide, mescitte ve türbede şehit olanların Müslüman olduklarında zaten şüphemiz yok. Örgütler kuruluyor. Ve bu örgütler kendilerine bir takım İslami etiketler takıyorlar. Müslüman olduklarını iddia ediyorlar. Cihat yaptıklarını savunuyorlar. Az önce hocalarım, İslam bilginleri ifade ettiler. Zaten cihat mefhumunun net açıklığa kavuşması lazım. Fetih kelimesinin net açıklığa kavuşması lazım. Cidal kelimesinin net açıklığa kavuşması lazım. Acaba bu mefhumlar, bu kavramlar nedir? Bunun içeriğini ortaya koymamız lazım. Bu örgütler gidiyor, Müslüman kardeşlerine saldırıyor. Müslüman kardeşlerini katlediyorlar. Orta Doğu'nun her karışında şu anda kan akıyor. Ne kadar acıdır ki akan kan Müslüman kanıdır. Daha da acıdır ki kan akıtan Filistin'deki hariç yine Müslümandır. Buradaki tespit şu.